Arkadaşlar asansör çekecek.
Görüşürüz abi. Ha gel bas gel. Bu çalışmıyor gel. Bas. Hadi çek. O bozuk. <laughs> Hadi görüşürüz abiciğim.
Asansör çekecek. Kaç?
Sekiz.
Sekize gideceğiz. Üç kapılı.
Ha, şurada var bir şey kaymadı üstünde.
Kolmer asansör yazıyor. Burada da mavi etiketli Kolmer asansör, Ersan asansör. Neyse kaça gel?
Beş.
Üç kapılı. Mavi etiketli Ersan asansör, Kol- Kolmer asansör.
<laughs> Dur anneanneciğim.
Çöpü topluyor anneanne. Kaça ineceğiz?
Çekil.
Ne?
Çekil dedi.
Sıfır mı?
Sıfır.
Üç kapı. Mavi etiketli Kolmer asansör, Ersan asansör. Üç, iki, bir, sıfır.
Gel anneanne. Geç.
Evet. Seviyorum. Öptüm ve bay bay.